Kar şunu. Hayır. Hayır.
Hadi kardeşim çalıştır şu külüstürü. Hadi kardeşim acele et biraz.
Kardeşim ben ne yapıyorum burada görmüyor musun?
Kardeşim sana aygır yaklaşıyor diyorum, sen hala laf yetiştiriyorsun.
Orada dur bakalım kardeşim. Benden bir dakika önce doğdun diye bana böyle baskı yapamazsın. Ayrıca sen bana aygır yaklaşıyor da demedin.
O zaman şimdi diyorum kardeşim. Aygır yaklaşıyor, bas şu gaza.
Anne! Anne!
Merak etmeyin çocuklar. Sizi oradan kurtaracağım.
Aygırı görebiliyor musun?
Sanırım onu atlattık.
Demirkır!
Çocuklar?
Ne dersin? O uçan aygırdan kurtulduk mu kardeşim? He? Kurtulduk mu? Neler oluyor? Yoksa külüstür arıza mı yaptı?
Bir sus artık, bir sus! Arabamı çizdiğin yetmedi. Üstüne de sürekli konuşarak dikkatimi dağıtıyorsun.
Direksiyonu tutmayacaksan ben tutayım mı? <laughs>
Ha? Demirkır! Demirkır!
Çocuklar, siz özgür yılkı atlarısınız. Ne olursa olsun asla pes etmeyin.
Demirkır, seni dinlemeliydim. Özür dilerim. Ah, ah. Ah. Anne!
Bugün yaşadığımız talihsizlikler nedeniyle burada toplandık. Biz birlikte büyük ve güçlü bir sürüydük. Fakat birlik ve beraberlik halkamız bugün kırıldı. Bu kırılmanın acısı ve üzüntüsü içerisinde verdiğimiz kayıpları sevgi ve saygıyla anıyoruz.
Hepsi benim suçum. Ben çenemi tutabilseydim bunların hiçbiri olmazdı.
Hayır Çenebaz. Sürüye kurallar ve yasaklar getirmek yerine her şeyi anlatsaydım asıl o zaman bunlar yaşanmazdı.
Kendini suçlama artık.